Divan edebiyatı nazım şekillerinden gazel, divan şiirinde aşk, kadın, şarap konularında yazılan lirik şiirlerdir. Nazım birimi beyit, birim sayısı 5 ila 15 arasındadır. Uyak örgüsü AA, BA, CA, DA şeklindedir. Gazelin ilk beytine matla, son beytine makta, en güzel beytine beytül gazel denir. Gazelin son beytinde şairin mahlası geçer. Aralarında konu birliği bulunan gazellere yek ahenk, her beyti aynı güzellikte olan gazellere yekavaz gazel denir. Dize ortaları uyaklı olan, ortadan ikiye bölünüp dörtlük yapılabilecek şekilde yazılan gazellere musammat gazel denir. Konularına göre gazeller çeşitli adlar alır. Aşıkane gazel, aşkla ilgili acı, mutluluk gibi duyguların dile getirildiği gazellerdir. Bu gazellere en iyi örneği Fuzuli yazmıştır.
Değildim ben sana mail, sen ettin aklımı zail. Bana tan eyleyen gafil seni görgeç utanmaz mı? Fuzuli rindü şeydadır, hemişe halka rüsvadır. Sorun kim bu ne sevdadır, bu sevdadan usanmaz mı?
Rindane gazel, yaşamı, içkiyi konu alan gazellerdir. Bu tür gazellere en iyi örneği Baki vermiştir.
Vefa ummaz cefadan, yüz çevirmez baki, aşıktur. Niyaz etmek ana, cana yaraşur, sana istina.
Şuhane gazel, nedimane gazel de denir. Sevgiliyi, aşkı, zarif ve çapkın bir edayla anlatan gazellerdir. Nedim'in gazelleri bu tür gazellere en güzel örnektir.
Nedim'i düşmanı bir kafir esir etmiş, işitmiştim. Sen ol celladı, din ol düşmeni, iman mısın kafir?
Hakimane gazel, öğretici, öğüt verici nitelikte gazellerdir. Hikemi tarz olarak da bilinen bu tarz gazellerin öncüsü Nabi'dir.
Bende yok sabrı sükun, sende vefadan zerre, iki yoktan ne çıkar, fikredelim bir kere.